Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bugün Brawl Stars oynayalım dedim. Oynayacağız. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kulüp etiketini gösterdim, tamam. Şimdi boş verelim. Bir şeye bakacağım şimdi arkadaşlardan bir. He. Ha. Bir tane arkadaşım istek göndermiş mi diye baktım da arkadaşlar. Daha göndermemiş. Evet. 200 bin kupada ne var acaba arkadaşlar yani? Ben merak ediyorum. Siz yorumlara yazın. Eğer yorumlar kapalıysa ben bir bakayım. Videoyu yüklenince kapalıysa X'ten devam ederiz. Sen gel bakayım. Lan oğlum oraya sıkma, şuna sık. Hadi. Bak kaçma. Asabımı bozma benim. Kaçma. Geri geliyor. Kaçmıyorsun dostum. Al. Al. Allah'ım ona sıkma, ona sıkma. Sık şunu ölsün. Aa. Kaçıncı olduk acaba ya? 2. 2 kupa aldık ve 5. oldum arkadaşlar. Şunu seçek. Bu.
My mind is clear. We must fight for peace. I am guided by the spirits.
Arkadaşlar ben kale savaşını sevmiyorum ama benim bura en iyi kupa kastığım yer ama yine de sevmiyorum.
The spirits are calling my name.
Yani kötü oynuyorum. Bakın öldüm işte.
I am strong as the mountains.
Ben çifte belayı da sevmiyorum arkadaşlar.
Shiver me limber timbers!
Arkadaşlar veya oyunun sesine veya benim sesimden başka sese geliyorsa umursamayın, boş verin. Evet. İnternet sıkıntımız var yine galiba. İnternetimiz açık. Niyeyse. Şurada duralım. Allah! Kaç lan? <laughs> Kaçamadık.
100% certified pirate.
Abo sezon yarın bitiyor arkadaşlar. Kupa Ligi de benim 21 rütbeli savaşçı yaptığım zaman onun rütbesini biraz daha arttırmak lazım ya.
Out of my way, jabroni!
Mesela Jackie ile girek. Bakalım başarılı olacağız mı? 25 dakika olmuş. Arkadaşlar bu maçtan sonra durdurup geleceğim, geri bekleyiniz. Arkadaşlar.
Ya internet yapma da şunu alayım, al işte. Sık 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 lan sık. Al işte. İnternet olmayınca da ölüyoruz böyle. Durdurup geri geliyorum demiştim arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, kaydı durdurup geldim bu. Şimdi kaydı başlattım, geri maça gireceğim zaman. Hayır. Heh. Abo. Ya arkadaşlar, bana Crow çıksın istiyorum. Harbiden çıksın istiyorum. Yine çıktığıma da pişman oldum. Çıkarttığıma da pişman oldum yine. Oğlum kırılmışsındır yani. 50 kez sıktık. Al işte cini dedik, cini boyu öldürmüş arkadaşlar. Şuradaki ekranda çıktı. Bakın burada ekranda çıkıyor ölenler. Herhalde ne bileyim. Lan oğlum. Aa, öleceğim. Öleceğim hadi. Allah kaç kaç. Kaç lan kaç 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 hadi adam. Adam varsa burada öleceğiz artık. Ne oldu? Heh. Arkadaşlar. Lan yapma. Lan oğlum ya. Oğlum nasıl bir kapışmaydı lan o. Evet, hadi kupamızı kapıyoruz. 700 olmaya çalışıyoruz. Evet. 700 olalım. Gençler bu arada bir şey söyleyeceğim size. Ben Crow, Leon, Spike çıkmasını istiyorum. En çok istediğim karakterlerden birisi. Ama en çok istediğim Leon, Crow, Spike. İkisini de çok istiyorum. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç.
Arkadaşlar hadi öleceğim lan, öleceğim.
Hey, leave me alone.
Allah kaç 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 kaç, öleceğiz arkadaşlar. Aha Penny var. Oy, Allah rızası için ölmesin. Teşekkürler Penny. Ama belki burada olduğumu unutmamıştır. Allah. No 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 no. Oh, no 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 no. Anne <laughs> ya yapmayın. Anne. Dynamike sağlam bir atış yaptı.
Out of my way, jabroni.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Şimdi hangi savaşçıyı seçsem onu düşünüyorum. Gençler ben 700 kupa olunca size kayıtı başlatacağım geri, bay bay. Gençler maça birinci maçım bu, daha yeni gidiyorum. Cini aldım bu arada, bay bay. Arkadaşlar internet çekmeyince çok sinirleniyorum. İlk maçımda 7. oldum ve kaybediyorum. Ya 5 kupa gerekiyor. Allah rızası için 5 kupa kazanmama izin verin ya. Hadi bay bay arkadaşlar. Öptüm. Arkadaşlar son 2 kupa. Merak ediyorum. 2 kupadan fazla kupa aldığımız zaman ben size geri haber vereceğim. Öptüm. Bye. Arkadaşlar şimdi kaçıncı olduk merak ettim. Ve son 5 kupa ve 700 kupa
I bring you the gift of darkness.
10.703 kupamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka ne diyeyim arkadaşlar. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Like atmayı, videomuza like atmayı, ilk like, sonra abone, sonra şu abone olduktan sonra bildirimleri açma var ya, şurada bir zil işareti var abonenin yanında. Orada tüm diyorsunuz. Onu açın ki ilk videolarınızı izleyenlerden olun ve görüşürüz. Allah kapatamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm, bay bay.